Selamlar tayfa. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruit dışında yine bir oyun oynuyoruz. Evet, Basketball Zero oynuyoruz bugün. Tabii ki benim ne kadar çok basketbol sevdiğimi biliyorsunuzdur. Belki de yeni söylüyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ama şöyle bir cüz varmış bu arada. Hemen açalım videoda. Yokmuş. Ha pardon. Spinleri satın aldı. Döndürdüm. 5000 para çıktı. Çok şanslıyız. Bir kere daha döndürdüm. Videonun şerefine. 12.000 para çıktı. Oo iyi. Zengin olduk. Oo 5000 para daha çıktı. O zaman bu videoluk kadar, hadi görüşürüz. <laughs> Çok komikim, tamam hadi kadar yeterli. <laughs> Komiyim ya vallahi. Hemen oyuna başlayayım. Bu arada oyunu hiç oynamadım. Hayatımda ilk defa oynayacağım. Bir dur ya. Oyunu öğreneyim ya. Bir dur ya. Ne diyor? Tank diyor. Space. Dribble. Ha bu hareketler. E çalmak. Geçmek. Nereye attım la? Tamam. Bu ne lan, bu nasıl hareket? Tamam, güzel. Oyunu öğrendik. Pas pas. Oğlum nereye atıyorsun? Hayda, çıkma yokmuş. Yakala. Çok güzel pas attım be. At oradan üçlük. Helal be. Adamsın lan. Adamsın lan. Adamsın. E çalmak da tamam. Ben de. Eyvah. Kemiklerim kırıldı. Pas pas pas. Hayır. Alayım mı? Ne olur alayım. Tamam. Oğlum oradan da deneme ya. Çok deniyorsun kardeşim. Tamam, rahat ol. Sakin ol. Tamam. Üçlük. Oo, üçlük geldi. Harikaydı bu arada. Bu neymiş? Ya. Hayır. Abi çok güzel attı. Helal olsun. Bu arada ben bu oyunu sevdim. Umarım devamı gelir. Yani. Aha ne yaptı lan?
パスし続けてください。
Oğlum özellik vakti. Hayır.
Geç. Oğlum ben geç çalım at anlamında dedim ama neyse. <laughs> Helal olsun. Oğlum ben çalım neydi? Bir dakika çalımı karıştırdım. Dribble ha. Q ya. Tamam. Alamadım. Hayır. Güzel. Çok da üçlük attı lan. Uy. Şimdi başlıyor. Al bakayım. Pası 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 pas. Pasta pas. Pasla la pasta pas. Tamam. Gel gel. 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 Gel buraya gel. Hop gel. Gel hadi. Gelsene. Gelsene. Buraya geldi. Buraya gel dostum. Buraya gel. Ne oldu ha? Ne oldu? Alamadım. Ne oldu ha? Ne adam ışınlandı lan bu arada. Ne oldu? Hadi bakayım. Lan oraya nereye gittin? Hop. Hop. Pasımı attım. Git at, git at, git at. Karşıda 3 kişi oldu. Oha, oradan denemeseydin. Çok uzaktan deniyorsun ya. Çüş. Biraz fazla uzaktan deniyorsun sanki kral. Buradan denesen girdi mesela bak. İşte bu. İşte bu. Oğlum. Stephen Curry gibiyim maşallah ya. Helal. Hayır. Hayır. Ne yapıyorsun la? Uy, özellikler. Bu arada geçen futbol oyunu gibi bunda animesi var. Ve değişik özellikler var. Pas. Bana paslarsan sevinirim dostum. Dostum. Dostum nereye atıyorsun ya? Hop. Oy, bacağın kırıldı değil mi? Hayır. Oho. Oho. Ben bu kadar hızlı oynamışken veremem pas. Abi o kadar rakip geçtim. Niye pas atmam lazım? Şut atacaktım. Ne oluyor ya? Verir misin onu? Oha. Oradan da deneme bir adam. Ho. Pas. Oğlum çok güzelmiş lan oyun. Koş koş koş. Tamam pasta. Niye pasladım pardon. Helal. Helal helal takım helal. Kazanacağız. Hadi. Gel. Gelsene. Oo, LeBron James gibi smaç bastım be. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Gel dostum. Ya kemiğim kırıldı. Tamam. Oy helal. Ya yeter.
Girdi. Hayır. Hayır ya. Bu arada ben bu oyunu çok sevdim tayfa. Eğer isterseniz devam gelebilir. Ben basketbol zaten çok seviyorum. Basketbol kursuna da gidiyorum. Nereye gittin lan? Bir ışınlandı o. Oy. Oy. Smaca gel. Çalım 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 sonra smaç. Tamam. Şut da hadi. Helal adamsın be. Oğlum çok iyiyiz lan, helal. C ve V yine anlamadım. <laughs> Geçen futbol oyunundaki gibi yine anlamadım. Helal. Oho, şut fake'ine gel. Kemikleri yok oldu yani. Kemik kaldıysa sayamıyorum o derece. Yok yani kemik. Ne yaptı lan? Değişik hareketler yaptı. Galiba oradan pas alabilir mi? Evet, AFK. O şut. Ve gol. Gol ne alaka? Basket değil gerçi. Geldim. Aldım. Alamadım. Aldım. Ya yeter. Ben alayım. Ya hayır ya. Kemiğim kırılmasın diye odaklandım. Aa, tek kişi kaldım. Takım arkadaşım çıktı. Hayır. Hayır. Ya neyse, rakipten de bir AFK. Ha tamam, biri geldi. Tamam dostum. Pas. Dostum pas. Dostum sakin ol. Dostum heyecan yapma. Heyecan yapma. Buradayım. Buradayım. Buradayım, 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 buradayım. Buradayım. Abi paslasa var ya. Pas. Ve aferin böyle at işte. <laughs> Tamam. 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 Pas atamadım sana. Aldım mı? Of, kemiklerim yok oldu. Yok. Yani kemik sayamıyorum. Pas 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 pas. Pas. Pas pas. Ya ben niye kendi takım arkadaşıma saldırıyorum pas diye ya. Angut işte, angut angut. Salan teki. Pas. Pas pas. Pas dostum. Aha. Çüş, oradan mı deneyeceksin lan?
Oha. Çüş, oradan da deneme be. Maç bitti. Oha, sevince bak, çok iyi. Maç bitti ve kazandık. Yeah. Seni sırtıma niye alıyorum? Sen hiç pas atmadın. Evet, çok iyiydi be. Ben çok sevdim bu arada. Bakalım ücretsiz söndürmem var mı? Yok. Ben çok sevdim bu arada. Stillere bakalım. Bu ne? Hediye diyor. Yok kardeşim, ne hediyesi ya. Bana hediye alın. Onu çevirme diyor. Hadi bakalım. Çak geldi. Oo. Atışların %50'sini kaçıran egoist mi ne? Hayır. Ya yine aynısı geldi. <laughs> Ya bu bir işaret mi? Oy. Görünmez oyuncu. Bölgeler. Bakalım. Tamam, iyidir, iyidir. Dükkan. Dükkana. Abi güzel bir şey var mı? Öyle kartlar değil de gol efektleri açmak istiyorum. Hadi bakalım. Epic çıktı. Oy. Hemen takmak istiyorum. Dolap takalım. Kartlar temel. Hayda. Takılı o zaman. İyi, tamam. Ben şöyle SC basıyorum. <laughs> Tamam, bence güzel. O zaman bir maç daha girer miyiz? Bence gireriz hocam. Bir maç daha girelim. Ben burada oynayacağım. Helal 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 helal. Adamsın adamsın. Şimdi pas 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 pas. Rakipten pas istedim be. Şüş be, oradan da deneme ya. Aha. Ya kemiklerim yok oldu ya. Hayır. Helal helal helal. İyi dayandık, iyi dayandık. Al bakayım. Aha, ne yapıyorsun lan? Bir şeyler bastı. Güzel güç. Ne oluyor? Korkutma beni dostum. Pas. Helal. Oo helal. Ama yeter. Gitti. Pazara gitti. <laughs> Pazara gitti. Bu arada C ve V'yi anladım galiba.
Oha. Çok değişik bir pastı. Alabilir miyim? Kemiklerim. Ayu. Çüş. Sektirme yok ama çıktı ya. Bu nasıl basketbol kuralı hocam? Aldım mı aldım. İleri geç. Tamam. Abi yapma be. Helal. Aha. Uy. Oy, ne oluyor? Oha. Oğlum çok iyi lan efektler. Ben bayıldım efektlere. Pas kanka pas kanka pas kanka pas kanka pas. Pas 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 pas. Tamam, buraya kadar gittin ha, pas. Aldıysa bitti diyecektim. Aldı ve attı. Lütfen artık pas atın be. Ne kadar çok seviyorsunuz şeyi. Şekil ya. Gel ben de yapacağım o zaman. Tamam. Abi yapma. Aldım. İşte bu. LeBron James. Bu arada forma numaram şaka mı? <laughs> Forma numaram şaka mı hocam? Bilerek ayarlamışlar. Tamam. Kemikler kırıldı. Pas. Pas. Pas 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 pas. İçerideyim, içerideyim. Helal. Ben engellemeye çalıştım bu arada. Ay, görünmez oldu. Hayır. Hayır. Adam görebiliyor mu acaba? Helal. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben bu oyunu çok sevdim bu arada. Belki seri halinde gelir. Tabii eğer isterseniz. Aldım. Uf, kemik ses. Uf. Ah, hayır hayır hayır, özür dilerim, özür dilerim. Almak istiyorum. Hatam. <laughs> Hayır hayır. Bu ne abi? Bu ne? İki tane göz çıkıyor, bir şeyler oluyor. Almadım. T. Abi ne, kemiklerim yok. Kemik dediğin sayılamaz bir şeydir yani. Evet. Ver onu bana. <laughs> Korkuttum vardı. Jumpscare attım.
Abi ne yapıyor? Aa, bizim yaptığımızı yapıyor. Oğlum efektler çok iyi bu arada ya. Roblox'a göre çok iyi bak yani. Roblox'u bence bayağı geliştirmişler. Abi mük. Pas. Nerede? Abi hemen de pas istiyorum. Uf, kemiklerim yok. Of, alamadım. Helal helal helal. Bence çok iyiydi. Bir şey diyeyim, Blox Fruits dışında da güzel oyunlar var yani. Atar mısın reis? Eyvallah. Of, gel. Gel. Pardon, pardon, çok pardon. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Geri vallahi atacağım. Al. Hemen atacağım. Hemen atacağım. Abi pasta oynamadığım için öyle oldu. Abi pas sayısına bak. Helal. Aldım mı? Alamadım. Alayım. Ne olur alayım. Kemiklerim yok. <laughs> Pardon, nasıl yaptılar ya? O durdular burada. Stres neydi la? <laughs> Neydi, bir tane hareket vardı. Öyle ellerini açıyordu, bacaklarını da açıyordu, duruyordu öyle. Öyle durdu. Adını unuttum vallahi. Sonra baskete gittim de hocaya soracağım. Hayır. Hayır dur. Helal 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 helal. Bu arada siz basketbolu seviyor musunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. O helal helal. Tuttum, görünmezim. Fazla görünmezim o kadar yani, görünmezim ki. <laughs> Hiçbir şey görmedi yani. Ah be, kaybettik. Maçı kazandık, sonraki maçı kaybettik. O zaman bu kadarlık olsun. Ne oluyor oğlum? Sevinçler çok iyi. Aha bir şey dönüyor. Ne oluyor? <laughs> Oo, sürekli para çık. Bir tane daha döndür. <laughs> Yeter la abi sürekli. Para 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 para. Evet. Ben Kaptan Memo ve sonraki videolarda görüşürüz. Eğer beğenirseniz video like atıp kanala abone olup ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Yorumlarda da beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim. Ona göre seri halinde gelecek. O zaman ben Kaptan Memo ve görüşürüz tayfa.